Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa otuz cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dört. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa otuz cevapları Anka Yayınevi. Dünyamızın hareketi sadece kendi etrafında dönmesiyle sınırlı değildir. Dünya, kendi etrafında dönerken bir taraftan da güneşin etrafında dolanır. Bu sırada elips şeklinde bir yörünge izler. Aşağıdaki etkinliği yaparak dünyanın güneş etrafındaki dolanımının nasıl gerçekleştiğini açıklayalım. Dünya yerinde duramıyor etkinliğin yapılışı, öğretmenimizden kağıdın üzerine yerleştirdiğimiz mumun etrafına, dünyanın güneş etrafında dolanırken izlediği yörüngeye benzer bir şekil çizmesini isteyelim. Öğretmenimizin yardımıyla mumu kibritle yakalım. Dünya modelini kendi etrafında ve çizilen yörünge etrafında döndürerek ilerletelim. Dünya modelinin bu hareketinin sonuçları tahmin edelim. Kullanılan mum neyi temsil etmektedir? Cevap, mum güneşi temsil etmektedir. Çünkü ışığın kaynağıdır. Dünya, güneş etrafında nasıl bir yörünge izler? Cevap, dünya güneşin etrafında dolanırken elips şeklinde bir yörünge izler. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sonucunda hangi olaylar oluşur? Arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap, dünya kendi etrafında dönerken, aynı zamanda güneş etrafında da eliptik bir yörüngede dolanır. Bu hareketini üç yüz altmış beş gün, altı saatte tamamlar. Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu yıllar ve mevsimler ortaya çıkar. dört. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa otuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.